İstop eder. Onun haricinde etmez. Şimdi bu yokuştan aşağı inerken yol ikiye ayrılıyor arkadaşlar. İkiye ayrılıyor derken hemen daha yokuştan inmeden beynimizden ya ben hangi güzergahtan çıkmıştım? B'den mi A'dan mı? Eğer B'den çıktıysa tamam mı? Düz gidecek. Bak bu kamyonetin şu an biz B'den çıktık, biz düz gideceğiz. Kamyoneti takip edeceğiz. A'dan çıktıysak yol ikiye ayrılıyor, sağa döneceğiz. Yine bakın cami, mihenk taşımız. Yaya var mı arkadaşlar? Yaya yok. Araç var mı? Araç var. Aracı bekleyeceğiz. Bu araç geçtikten sonra yol müsaitse, bakın şu an müsait. O araç bana uzak. Kendi çizgimden. Taşmıyorum çizgimden. Bakın. Yılan gibi. Yaya kaldırımlarına dikkat ediyorum. Burada çok yaya, yaya geçidi var arkadaşlar. E, yaya geçidini gördüğümüz zaman ayağımızı gazdan çekeceğiz. E, hafif hafif frene, debriyaj tabii kesinlikle basacağız. Basmazsak stop eder. Bir de araç gidiyor viteste. Ha, mantıken çünkü vites dediğimiz olay debriyajla hareket eden bir şey. Vitesi debriyaja basmadan geçiremediğimize göre ya da debriyaja salmadan aracı e, üzerindeki yükü gücü nasıl oluyor da debriyajdan ayağımızı çektikten sonra araç hızlanıyorsa hepsi bir bütün bunlar. Evet. Şimdi buradan da e, B güzergahının e, e, park noktalarına giden yolu da bakın Ziraat Bankası, gördünüz mü? Ziraat Bankası'nı gördükten sonra hani diyeceksin ki evet ya ben sağa dönecektim. Bakıyoruz araba var mı? Araba var, uzak. Biz de uzak. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Buradan tatlı tatlı giriyoruz. Bakın bizi nereye bağlıyor burası. E, Aspava'yı göreceksiniz ne. Karşıda Aspava kırmızı boyalı tabelalı yerimiz var. Sinyalimizi şimdiden sol sinyalimizi vereceğiz ve bizi buradan artık parklar bekliyor. L bir park, L iki park, L üç park. Ee, işte yirmi beş metre.